İşte ilk düdük. Maç başladı. Korner, kafa vuruşu, top ağlarda. Öne geçiyor Seferi'yle Bodrum Futbol Kulübü. Farklı açılardan ekrana geliyor pozisyon. Dimitrov, Dimitrov orta Ali'ye, gelişini ama dışarı attı. Ceza sahası tehlike var, savunma kapandı. Cedric o kalabalıkta kaleyi düşünüyor. Sağ kanat. Ceza sahası arkaya Dimitrov, harika pas. Gol şansı yakın mesafeden fırsatı kaçırıyor bu kez Seferi. Freddy yerden derin top, ceza sahası. Tehlike var. Şut geldi top ağlarda. Seferi savunmada büyük boşluk. Köşede aldı topu. Ağları buldu. Fark ikiye çıkardı. Orta geldi. Kafa ceza sahasına sekti. Şut geldi. Direkten döndü. Savunma araya giriyor. Atak devam edecek. Sekti. Biraz hamle yaptı. Ceza sahası kontrol aldı. Soğukkanlı vurdu. Kaleci çıkardı. Son düdük geliyor. Bodrum Futbol Kulübü çok çok önemli bir üç puan alıyor.